Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün Regal marka çamaşır makinesinin kullanımını, kutu açılışını, aynı zamanda da teknik bilgiler vereceğiz. Kutu açılışımıza başlayalım. Öncelikle deterjan çekmecemizden başlayalım. Deterjan çekmecemizde 3 adet göz bulunmaktadır. Buradaki göz ana yıkama gözü, en sağdaki gözümüz ön yıkamalı gözü, ortadaki mavi olan kapak olan yer yumuşatıcı gözümüz. Yumuşatıcımızı koyarken dikkat etmemiz gereken bir konu var. O da mavi kapak deliklerinin alt kısmında kalacak şekilde yumuşatıcımızı dolduruyoruz. Programlarımıza geçecek olursak cihazımızın programları sağ tarafta ve sol tarafta programlarımız var. Özellikleri ve dereceleri var. Sağ tarafta pamuklu, ön yıkamalı pamuklu ve pamuklu olarak gösteriyor. Pamuklu 3 adet olan pamuklu da beyazlıları yıkıyoruz. Ekonomik modumuz pamuklu, diğer bir pamuklu var 20 derece, sentetik var 40 derece, renklilerimiz, yünlülerimiz var yünlü çamaşırlarımız için. Sol tarafa geldiğimizde 2 adet kısa program bulunmaktadır bu cihazda. 30 derece 15 dakika ve 60 derece 60 dakika. 15 derecelik olan programımızda sadece ter olan kıyafetlerimiz ya da koku olan, üzerinde koku olan, pis kokular olan kıyafetlerimizi bu programda yıkayıp alabiliyoruz. Hızlı 60 derece 60 dakika dediğimiz programda ise burada gündelik olarak tüm yıkamalarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bluz ve gömleklerimizi ayrı yıkama programı var. Karışık atmak istediğimizde karışık bir program var. Renkli, narin elde yıkama ve sıkma programlarımız var. Burada dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tane özellik bahsedeceğiz. Şurada ön yıkamalı pamuklu dediğimiz programda ön yıkamalıya aldığımızda deterjan çekmecemizde ön yıkamalı gözü ve ana gözü olmak üzere ikisine birlikte deterjan koymamız gerekiyor. Ön yıkama özelliğini görmesi için. Bunun haricinde yan tarafta yıkama, durulama, sıkma bitti. Işıklarımız var. Burada cihazımız iptal konumundan sağ tarafa çevirdiğimizde yıkama ışığının yanıp söndüğünü göreceğiz. Yanıp sönen ışığımızda burada cihazımız yıkama, Durulama, sıkma ve bitti olarak yapar. İşlemi bitti olduğu zaman da cihazımız bitmiş oluyor. Farklı özelliklerini anlatacak olursak cihazımızda sıcaklık ayarı ve ön yıkama ayarları var. Sıcaklık ayarlarını burada görmüş olduğunuz ayarlardaki 90 derecelik olan derece size çok fazla gelirse sıcaklık ayarına bastığınızda 60 dereceye, 40 dereceye, 30 dereceye bunları düşürebiliyorsunuz. Ön yıkamalı özelliği var burada. Sizlerin bu makinede sizlerin dikkat etmesi gereken bir unsur da şudur. Ön yıkamalı olan pamuklu 60 derece yazan yerin sadece ön yıkama bu programda mevcut. Diğer programlara vermek istiyor isek mesela pamuklu 90 dereceye vereceğiz. Ön yıkamalıya bastığımızda bu ışığın yanması gerekiyor. Yandıktan sonra da en son çamaşır makinemizi başlatırken başlat beklet yazan düğmeye bir sefer bastığımızda makinamız çalışır. Sizler çamaşır makinesi çalıştıktan sonra programları bitirirken yıkama, durulama, sıkma ve bitti olarak gelir. Bitti yandığı zaman sizler çamaşır makinamızın kapağını 2 dakika beklemeniz gerekiyor. 2 dakika içerisinde beklemezsek şuradaki görmüş olduğunuz mandalı zorlama sonucu kırabilir ve burada çatlak oluşturabilirsiniz. Bunu da yetkili servis garantisi olması durumunda dahi bunun kırılmasını garanti kapsamında almaz ve görmez. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İçerisini açtığımızda cihazımızın şurasında bulunan körük lastiği dediğimiz körük contamız var. Buranın iç kısımları çamaşırların kirlenmesiyle buralarda kirlenmeler meydana gelebilir. Burayı 2 ayda bir, 3 ayda bir şu şekilde kaldırarak burayı temizlemeniz iyi olacaktır. Makinamız temiz kalmış olur. İçerisinden paket olarak şu şekilde bir kullanım kılavuzu çıkmakta. Bunun içerisinde şöyle bir mavi bir aparat olmakta. Bunu ne işe yaradığını gösterelim. Deterjan çekmecemizi açtığımızda şurada ana yıkama gözünde 2 adet çeltik görüyorsunuz. Buraya sıvı deterjan kullanacak iseniz buradaki sıvı deterjan kullanma özelliğini şu şekilde kapatıyoruz. Burada sıvı deterjan kullanıyor isek bu aparatı birlikte kullanmanız gerekmektedir. Bu aparat sıvı deterjan kullanımında kullanmamız gerekiyor. Deterjan kullanımında, toz deterjan kullanımında bunu kullanmanıza gerek yok.
İçerisinden bir adet su alış hortumu çıkmakta cihazımızın. Bu su alış hortumumuz tüm makinalarda mevcut bir şekilde içerisinde verilmekte. Marka fark etmiyor. Aynı zamanda çamaşır makinamızın 7 kilo 1000 devir olmasından dolayı içerisine koyduğumuz çamaşırların şu şekilde el hizası sığacak dik bir şekilde şöyle el hizasının sığacak şekilde doldurmamız gerekiyor. Doldurduktan sonra da elimiz girip girmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer ki elimiz girmiyorsa buradan çamaşır azaltmamız gerekiyor. Çünkü ıslak çamaşırda makinamız 7 kiloyu aşabiliyor. Bir diğer unsur da çamaşır makinalarımızda dikkat etmemiz ve kontrol etmemiz gereken bir bölüm var. Orası da su aldığı pompası. Burada makinamız su atma işlemini yaptığı bir malzemedir. Pompa suyu dışarıya atar. Bunun içerisinde yabancı cisim, bozuk para, toka gibi maddeler ceplerimizden kaçabilir. Burayı sol tarafa çevirerek açıyoruz ve içerisinde olan pisliği alıyoruz. Cihazımızın pompasının arızalanmasına engel olabiliyoruz. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda cihazımızın arka kısmında bağlantılarını anlatacak olursak şu şekilde cihazımızdan bir adet su gider hortumu, bir adet 220 fişi bulunmakta. Aynı zamanda cihazımızda 4 tane saplama vidaları, fabrika çıkışı olduğu için bu cihaz ve sıfır bir cihaz olduğu için fabrikadan geldiği şekilde bu şekilde geliyor. Bu da cihazımızın saplama vidası olarak geçiyor. Bu içerideki kazanı sabitleme vidasıdır. Bunlar ilk montaj esnasında yetkili servis tarafından sökülerek sizlere teslim edilir. Şurada bir adet ventil bulunmakta. Bu ventil cihazın su almasına yarıyor. Bu ventilin içerisinde bir adet filtre var. Küçük bir filtre. Buranın filtreyi de 2 ayda 3 ayda bir pislik gelmesi durumunda temizlememiz gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Cihazımızla alakalı anlatacaklarımız bunlar. Bizlere YouTube kanalımızdan abone olur, yorum yapar, beğeni atarsanız çok memnun oluruz. Bu şekilde içeriklerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, iyi günler dileriz.